Merhaba çocuklar. Hayat bilgisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videodaki konumuz Atatürk'ün çocukluğu. Bu dersimizde sizlerle birlikte Atatürk'ün aile hayatını ve öğrenim hayatını öğreneceğiz. Mustafa 1881 yılında Selanik'te, işte görmüş olduğunuz bu evde dünyaya geldi. Selanik'in neresi olduğunu biliyor muyuz? Biz bir önceki dersimizde ülkemizin yeri konusunu işlerken ne demiştik? Türkiye'nin komşularını saymıştık değil mi? Bizim batımızda, yani solumuzda iki tane ülke vardı. Bunlardan biri Yunanistan, biri ise Bulgaristan'dı. Selanik'te günümüzde Yunanistan ülkesinde yer alan bir kenttir. Bu da aklımızda bir yerde kalsın. Mustafa'nın annesinin adı Zübeyde Hanım'dır. Babasının adı ise Ali Rıza Bey'dir. Mustafa'nın bir de kız kardeşi bulunmaktadır. Adı ise Makbule'dir. Kız kardeşi Makbule, annesi Zübeyde Hanım ve babası Ali Rıza Bey'dir. Gelin şimdi hep birlikte Mustafa Kemal'in hangi okullara gittiğini bir görelim. Mustafa öğrenim çağına gelince anne ve babası arasında tartışmalar yaşanmaya başladı. Annesi mahalle mektebine gitmesini istiyordu. Babası ise Şemsi Efendi mektebine gitmesini istiyordu. Ali Rıza Bey bu durumda Zübeyde Hanım'ın kalbini kırmak istemiyordu. Ama bu durumdan da en iyi şekilde çıkmak istiyordu. O da şu şekilde bir yol buldu. Zübeyde Hanım'ın kalbini kırmamak için Mustafa'yı öncelikle mahalle mektebine gönderdi. Ardından ise Şemsi Efendi okuluna başlattı. Mustafa küçük yaşta babasını kaybetti. Babasının ölümünün ardından öğrenim hayatına ara vermek zorunda kaldı. Annesi Zübeyde Hanım Mustafa'yı ve kardeşi Makbule'yi alarak abisinin çiftliğine gitti. Mustafa burada kardeşiyle birlikte dayısının onlara verdiği görevleri yerine getiriyordu. Tarlalarda bekçilik yapıyor, tarlalara gelen kargaları kovalıyordu. Ancak Mustafa'nın bir hayali vardı. O da asker olmak. Bu hayalinden hiçbir zaman vazgeçmedi. Zorluklar karşısında hiçbir zaman yılmadı. Annesinden habersiz olarak askeri rüştiye sınavına girdi. Rüştiye kelimesini daha önce hiç duydunuz mu?
Rüştiye ortaokul demek. Yani Mustafa hangi sınava girmiş? Askeri ortaokul sınavına girmiş ve sınavı kazanmış. Sınavı kazanan Mustafa Selanik'e gitmiş. Çünkü askeri rüştiye Selanik'te bulunuyordu. Mustafa çalışkanlığı, zekası ve başarısıyla gittiği her okulda bütün öğretmenlerinin dikkatini çekmiştir. Ancak Selanik'teki askeri rüştiyedeki matematik öğretmeniyle arası diğer öğretmenlerinden çok çok daha iyiydi ve matematik öğretmeni Mustafa'yı çok seviyordu. Bir gün aralarında şöyle bir konuşma geçti. Senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa. Bu iş böyle olmaz. Gel biz bundan sonra sana Mustafa Kemal diyelim diyerek Mustafa'ya Kemal adını vermiştir. Düzenli ve disiplinli çalışarak gittiği okullarda başarılı oldu ve bütün okulları bitirdi. Kurmay yüzbaşı olarak ne yaptı? Orduya katıldı. Mustafa artık en büyük hayalini gerçekleştirmişti. Öğrenim gördüğü yıllarda ailesiyle bağını hiçbir zaman koparmadı. Her tatilde ailesinin yanına giderek ailesine, annesine, kardeşine karşı her zaman saygısını ve sevgisini gösterdi.